Hiç düşündünüz mü? Bir insan hayat boyunca sadece tek bir yanlış yargıya dayanarak kaç doğruyu kaçırabilir? İşte Jane Austen Gurur ve Önyargı romanı ile tam da bu sorunun etrafında dönen ama yüzeyde bir aşk hikayesi gibi görünen çok daha derin bir anlatıdır. Bu roman sadece 19. yüzyıl İngiltere'sinin sosyetik çay saatlerine, kır evlerine ve kibar gülümsemelerine değil, aynı zamanda insan zihninin ön yargılarına, kalbin değişimine ve ahlaki gelişime dair bir serüvendir. Ahlak, aşk ve akıl. Bu üç kelime romanın omurgasını oluşturuyor ve her biri karakterlerin hayatlarında ayrı bir mücadele alanı. Ama önce neden bu üç kavram? Çünkü bu roman insanın kim olduğunu değil, kim olabileceğini anlatır. Gururla saklanan yaraları, önyargıyla gölgelenen gerçekleri ve aşkın yalnızca kalple değil, akılla da yürünmesi gereken bir yolculuk olduğunu gösterir. İngiltere'nin kırsal bir kasabasında başlar hikaye. Bennet ailesinin 5 kızı vardır ve ailelerinin tek derdi onları zengin bir koca ile evlendirmektir. Yani aşk bir duygu değil, bir güvence, bir kaçış yoludur. Jane Austen bu evlilik kurumunu sadece romantik bir çerçevede değil, ahlaki bir sınav olarak da görür. Elizabeth Bennet bu sınavı ilk günden verir. Mr. Collins adlı sevimli ama zavallı bir papazın evlilik teklifini reddeder.
By your proposal, but I regret that I must decline it.
Neden mi? Ya çünkü onun için evlilik zorunluluk değil, bir karakter uyumudur.
Mr. Collins, I am perfectly serious.
Elizabeth için evet demek sadece bir adamla değil, onun temsil ettiği zihniyetle de evlenmek anlamına gelir. Oysa Mr. Collins'in sunduğu şey sadece güvence ve statüdür. Elizabeth'in bu kararı Austen'in kadın karakterlerine biçtiği ahlaki bağımsızlığın bir örneğidir. Jane Austen'in ahlakı kurallara, kötü örneğine uymak ya da inanmak değildir. Vicdanla karar vermek olarak tanımlar. Elizabeth'in duruşu da tam budur. Ama romanda ahlak sadece bir Elizabeth'le sınırlı değildir. Mr. Darcy'ye de bir bakalım isterseniz. Hikayenin başında soğuk, kibirli, uzak, geri görünür. Ancak zamanla onun da iç dünyasında bir dönüşüm yaşanır. Darcy, daha doğrusu Darcy, Elizabeth'le karşılaşmasıyla birlikte kendi kusurlarını fark eder. Gururunun arkasına sakladığı gerçek kişiliğini keşfetmeye başlar. Austen bu dönüşümle bize şunu söyler. Gerçek ahlak yalnızca iyi görünmek değil, değişmeyi göze alabilmektir. Buna karşın George Wickham karakteri toplumun yüzeysel yargılarına karşı büyük bir eleştiridir.
Wickham ilk başta kibar, nazik ve sevimlidir. Herkes onu sever. Ama zamanla onun bir dolandırıcı, sorumsuz ve sahtekar biri olduğunu öğreniriz. Austen burada da önemli bir mesaj verir. Gerçek erdem dış görünüşte değil, karakterin özünde gizlidir. Gurur ve önyargının merkezinde elbette aşk var. Ama bu aşk, bugünkü dizilerde gördüğümüz gibi göz göze geldik ve aşık olduk türünden bir şey değil. Austen'in aşk anlayışı çok daha rafine, çok daha düşünsel. Özellikle Charlotte Lucas'a bakalım. Elizabeth'in en yakın arkadaşı Mr. Collins'le evlenir. Evet, o zavallı papazla. Neden mi? Çünkü Charlotte 27 yaşındadır ve toplumda artık yaşlı kız saç sayılmaktadır. Onun evliliği bir aşktan değil, mantıktan doğar. Bu evlilik aşkın yokluğunda bile sürdürülebilen bir tür güvence modelidir. Austen burada büyük bir dürüstlükle bize gösterir. Herkes aşkı seçme lüksüne sahip değildir. Toplum bazılarını buna zorlamaz, mecbur bırakır.
I'm 27 years old. I've no money and no prospects. I'm already a burden to my parents. And I'm frightened. So don't judge me, Lizzie. Don't you dare judge me.
Charlotte mutlu mudur? Belki değil ama güvende olduğunu düşünür. Ve belki o dönemin şartlarında güvenlik bazen mutluluktan daha önemlidir. Sonra Lydia ve Wickham gelir. Gençliğin ve tutkunun örneği. Lydia düşünmeden hareket eder. Bir adamın peşinden kaçar. Ailesini utanca boğar. Austen bu evliliği de bir aşk hikayesi olarak değil, bir uyarı olarak işler. Tutku aklın önüne geçerse aşk felakete dönüşebilir. Ve nihayet Elizabeth ile Darcy. İşte asıl aşk burada başlar. Ama bu aşk kolay gelmez. Önce yanlış anlaşılmalar, ardından ön yargılar, sonra gururlar devreye girer. Elizabeth, Darcy'yi kibirli sanır. Darcy, Elizabeth'i alt sınıftan biri olarak görür, her ikisi de birbirine karşı önyargılıdır. Ama zamanla birbirlerinin gerçek yüzlerini görmeye başlarlar. Elizabeth, Darcy'nin aslında yardımsever ve onurlu biri olduğunu anlar. Darcy ise Elizabeth'in zekasına ve karakterine hayran kalır. Bu ikilinin aşkı zamanla, sabırla ve düşünceyle gelişir. Austen burada aşkı yalnızca kalp işi değil, akıl, zaman ve karakter uyumunun ürünü olarak çizer. Gerçek aşk ilk başta değil, ikinci düşünüşte doğar. Romanın adındaki iki kavram olan pride, gurur ve prejudice, önyargı aslında aklın önündeki iki büyük engeldir. Gurur kişinin kendi eksiklerini görmesini engeller. Önyargı ise başkalarının gerçek yüzünü görmesini. Elizabeth'in hikayesi kendi önyargılarıyla yüzleşme sürecidir. Mr. Darcy hakkındaki ilk izlenimleri olumsuzdur. Onu kibirli, ilgisiz ve duygusuz biri sanır. Oysa Darcy sadece içe kapanık biridir. Elizabeth'in bu önyargısı bir süre sonra Darcy'yi olduğu gibi görmesini engeller. Darcy ise gururunun kurbanıdır. Sosyal statüsüne çok önem verir. Elizabeth'e yaptığı ilk evlenme teklifinde onun alt sınıftan olduğunu açıkça dile getirir.
Bu Elizabeth'i haklı olarak öfkelendirir ama Darcy zamanla bu tavrının yanlış olduğunu fark eder, özür diler, değişir. Austen'in en büyük başarısı karakterlerinin öğrenebilen, gelişebilen insanlar olmasıdır. Bu yüzden Gurur ve Önyargı yalnızca bir aşk romanı değil, aynı zamanda bir kişisel dönüşüm hikayesidir. Akıl burada yalnızca zeka değil, içgörü, muhakeme ve öz eleştiridir. Elizabeth ve Darcy'nin aşkı da ahlaki olgunlukları da bu akıl sayesinde mümkün olur. Jane Austen'in Gurur ve Önyargı adlı eseri bize şunu gösterir. Gerçek aşk ve gerçek akıl hepsi iç içedir. Birine eksik baktığımızda diğer ikisi de eksik kalır. Elizabeth ve Darcy'nin hikayesi yalnızca iki insanın birbirine aşık olması değildir. Bu iki insanın önce kendini tanıması, sonra da birbirini anlamasıdır. Darcy gururunu aşıp kalbine ulaşmayı öğrenir. Elizabeth ön yargılarını aşarak karşısındakini gerçekten görmeyi başarır ve ikisi de aklı kullanarak duygularını kör bir tutkudan öteye taşır. Bu roman hala neden okunuyor biliyor musunuz? Çünkü hepimiz biraz Darcy'yiz. Kendimizi başkalarından üstün gördüğümüz anlar oldu. Ve hepimiz birer Elizabeth'iz. Başkalarını tanımadan yargıladık, pişman olduk. Austen yüzeydeki hikayeden çok daha derin bir hakikati fısıldar. Gerçek aşk yalnızca birini sevmek değil, onunla birlikte daha iyi bir insan olabilmektir. Ve belki de bu yüzden Gurur ve Önyargı asla sadece bir aşk romanı değil. O ahlakın, aşkın ve aklın sınandığı bir insanlık anlatısıdır. Ben Ensari Ceylan. Beni izlediğiniz ve buraya kadar sabrettiğiniz için teşekkürler. Başka bir videoya da görüşünceye kadar beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere.